Tamamdır, kamera, ekranlar, kör edici iki ışık, başlayabiliriz. Evet, selam. Karantina günleriniz nasıl geçiyor? Dizi izleyerek, video izleyerek mi? Benim de aşağı yukarı öyle. Ama bir de arada şöyle bir şey var. Size video atıyorum ve bu haftada iki video atma düzenini biraz sağlık gibi sözümü tutmaya çalışıyorum en azından. Ama şu anlık iyi gidiyor. Haftada geliyor yine iki video. Neyse, bugün yine bir kulaklık videosuyla daha beraberiz. Peki şaşırdık mı? Hayır, bu çünkü son üç haftadaki üçüncü kulaklık videosu oldu. Bu ara biraz fazla kulaklık videosu atmış olabilirim ama ne yapalım, ürün var, inceliyoruz. Bu kulaklık daha yeni piyasaya çıkmış bir kulaklık. Sanırım birkaç hafta önce ya da maksimum bir ay önce piyasaya çıktı. Bu arada üstüme bir sweatshirt giyip geldim çünkü mousepad siyah, koltuğun da bir kısmı siyah, çok belli olmuyordu üzerimdeki tişört. Neyse, nerede kalmıştık? Kulaklığın fiyatı gerçekten çok uygun. Biliyorsunuz korona var, çok kişi işten çıkarıldı, ekonomi pek iyi sayılmaz ve dolar uçtu gidiyor. Hani iki ay önce bin sekiz yüz liraya alabileceğiniz bir konsolun fiyatı şu an fırsatçılar tarafından dört bin liraya çekildi. Hani bir de laptoplara hiç girmeyelim. Geçen ay beş bin lira olduğunu gördüğüm bir laptop şu an altı bin beş yüz yedi bin lira. Genel olarak elektronik ürün fiyatları da böyle, fiyatlarda inanılmaz bir yükseliş var. Ama hayır, merak etmeyin, buraya sizi üzmeye gelmedim. Bugün inceleyeceğimiz ürünü oyun oynamak isteyen ama kulaklığı olmayan veya kulaklığını değiştirmek isteyen herkes alabilecek. Ayrıca bu küçük canavarımızı size çekilişte vereceğim. Çekilişin detayları videonun sonunda olacak. Neyse, çünkü kulaklığımızın fiyatı yüz on dokuz lira. İnternette küçük bir araştırma yaptım. Bu yüz yüz otuz lira fiyat segmentindeki kulaklıkları inceledim. Ya böyle kulak yastıkları dandik ya böyle malzeme kalitesi düşük, hepsinde bir sorun vardı. Sonra bir de fiyat segment sınırlaması olmadan bu kalitedeki kulaklıkları araştırmaya başladım. Onların fiyatı da yüz seksen iki yüz liraydı. Aralarında altmış seksen lira bir fark var. Bu fiyattaki bu kulaklığa göre yaklaşık bir buçuk katı daha pahalıya tekabül ediyor. Bu gerçekten büyük bir fark. Yani bu yüz yirmi lira fiyat segmentinde bu kulaklığa rakip olabilecek bir kulaklık görmedim. Yani gerçekten şu an için fiyatı efsane diyebilirim. Neyse, bugünkü videomuzda Rampage yeni kulaklığı fiyat performansı ile öne çıkan R M K yirmi üç Mission kulaklığını inceleyeceğiz. O zaman fazla uzatmadan kulaklığın kutusunu açalım. Ondan sonra size özelliklerini anlatacağım. Kulaklığımız klasik kırmızı siyah bir Rampage kutusu ile beraber geliyor. Şu şekilde sağ ve sol taraftaki iki bandı açıyoruz. Ondan sonra mandalını çekiyoruz ve kutumuz açılmış oluyor. Kutumuzun içinden bir kulaklık, bir kullanım kılavuzu, bir de bir dönüştürüş kablosu çıkıyor. Kutu içeriğimiz bu kadardı. Sade bir kutu tasarımıydı, güzeldi. Evet, kulaklığımızı açtık. Şu şekilde size biraz dış tasarımını gösterecek olursam şu şekilde. Tasarım olarak da gerçekten güzel bir kulaklık diyebilirim. O zaman yavaştan teknik özellikleri de geçelim. Bu K yirmi üç Mission kulaklığımız çoğu gaming kulaklığın aksine iki renk seçeneğiyle beraber geliyor. Renk seçeneklerimiz şu an şu kenarda görmüş olduğunuz ve şu an ekranımda resmi olan kırmızı, bendeki yeşil renk.
Bir üründe renk seçenekleri olması benim hoşuma gidiyor çünkü yani illa belli bir rengi almak zorunda değilsiniz. En azından iki tane seçeneğiniz bulunuyor. Burada bu iki kulaklık arasında benim de favorim şu bendeki yeşil K yirmi üç Mission kulaklığımız oldu. Zaten bu kırmızı siyah ve kırmızı yeşil renkler genelde gaming ürünlerde tercih edilen ve bolca kullanılan iki renk. Dediğim gibi kulaklığımız gaming bir kulaklık. Bir kulaklığın gaming olabilmesi için ne gerekiyor? Büyük olması mı, geniş olması mı, ses kasılabilmesi mi? Hayır. Gereken şey led ışıklar. Hani artık böyle bir gidişat var. Işığı olmayan ekipmana gaming ekipman demiyoruz. Mousepad'in kulaklık standının bile R G B'si çıktı ama şöyle de bir şey var. Kabul edelim, ışıklar gerçekten güzel duruyor. Bakın şöyle led ışıklarını biraz daha yakından göstereyim. Şöyle ışıkları kapalı, şöyle de ışıkları açık. Her ne kadar siz kulaklık kullanırken ışıklarını görmeyecek olsanız bile sonuçta orada var ve gerçekten ortama güzel bir ambiyans sağlıyor. Neyse, kulaklığımızın her iki tarafında da kulaklığın rengine uygun ledler bulunuyor. Kırmızı modelde kırmızı led, yeşil modelde yeşil ledler bulunuyor. Ama şöyle bir şey var. Ne yazık ki kulaklığımızın ışığının ledi değişmiyor, tek renk. Fazla abartıya da girmemek lazım çünkü sonuçta bahsetmiş olduğumuz kulaklık yüz on dokuz lira ve yüz on dokuz liralık bir kulaklıkta bence led olması bir avantaj. Kulaklığımızın şöyle siyah plastik, ne çok kalın ne çok ince ama dayanıklı ve bir buçuk metre uzunluğunda bir kablosu bulunuyor. Kablonun ucundaki girişlere gelecek olursak bu ne? Burada üç tane giriş var. Bir alana iki bedava kampanyası gibi ellerinde ne varsa koymuşlar. Şuna bakın. Ben en başta bu kulaklığı kutudan çıkarınca şey sanmıştım. İster U S B girişiyle ister de jack girişiyle kulaklığı bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz diye düşünmüştüm. Ama öyle değilmiş. Biraz üzdü. Neyse, kablolarımızın görevi şu yeşil olan kablomuz normal kulaklık kablosu. Şu pembemsi olan kablomuz mikrofonun kablosu. Şu ucu altın olan U S B kablomuz, bu arada altını çiziyorum, fiyatı bu segmentte olmasına rağmen bile iletkenliği daha iyi sağlayabilmesi için altın suyuna batırmışlar. Neyse, bu kablomuzda kulaklığın ışıkları için, yani bütün fonksiyonları beraber kullanabilmek istiyorsanız, yani mikrofon ve ışıkları kullanabilmek istiyorsanız bütün kabloları takmanız gerekiyor. Ama peki bilgisayarınızda sadece bir tane üç buçuk milimetre jack girişi bulunuyorsa ne yapacaksınız? Onun için de kutudan şöyle bir aparat çıkıyor. Bakın şöyle şu ucunu bilgisayarınızda bulunan bir tane jack girişine takıyorsunuz ve bu kablomuz sayesinde o giriş mikrofon ve kulaklık girişi olmak üzere ikiye bölünüyor. Ve kulaklığımızın kablosunun aksine bu küçük kablo kumaş örgüyle geliyor. Herhalde bu kablo toptan üretiliyor ve Rampage mikrofonu kulaklıkların içine koyuyordur diye düşünüyorum. Bu kablo her ne kadar basit bir şey gibi gelmiş olsa da aslında gerçekten güzel düşünülmüş bir detay. Hani bu da Rampage'in ürünlerine ve kullanıcılarına vermiş olduğu değeri gösteriyor diyebilirim. Çünkü bu fiyattaki bir kulaklığın içinden bunun çıkması bence gerçekten hoş bir detay olmuş. Evet, anlamışsınızdır, bu inceleme videosu sponsorlu bir inceleme videosu ama şöyle de bir şey var. Beğenmediğim özellikleri ben size söylüyorum, merak etmeyin. Mesela kulaklığımızın şu kenarında bulunan banyo hortumuna benzeyen mikrofon. Mikrofonun görüntüsü, ses kalitesi veya malzeme kalitesi ile bir sorunum yok.
Tek sıkıntısı şu mikrofonu şöyle yukarı kaldırdığınızda burada kalmaması. Yani tek sıkıntısı bence şurası kalın olduğundan dolayı mikrofonu şöyle yukarı attığınızda tam yerinde kalmaması. Yani bu mikrofonu göz kadrajınızdan çıkarmak için biraz uğraşmanız gerekiyor. Olmadı, bir dakika. Bunu her seferinde yapmak biraz uğraştırıcı oluyor. Aslında yani kafaya takılacak bir sıkıntısı değil ama biraz detaycılık yaparsak böyle bir şey de var yani sadece onu söylemek istedim. Yani bu mikrofon içeri girebilen bir yapıda olsaydı veya çıkabilen bir yapıda olsaydı daha iyi olabilirdi diyebilirim ama sonuçta bütçe kısıtlı, yüz on dokuz liraya bu kadar yapılıyor. Neyse, genelde ben kulaklık inceleme videolarında ya mikrofon testi yapmıyorum ya da bunu yapmayı düşünüyorum ama sonradan unutuyorum. Ondan sonra şöyle yorumlar geliyor.
Bu mikrofonun ses kalitesi benim için önemli. Ben arkadaşlarımla oyun oynarken aynı zamanda onlarla konuşacağım. Neden ses testini yapmıyorsun?
Haklısınız, benim hatam, arada bazı şeyleri unutuyor olabilirim ama bu son birkaç milyon yorumdan sonra herhalde artık bunun ses testini yapmayı bir daha unutmam diye düşünüyorum. Neyse, o zaman ben şu şekilde kulaklığımızı bilgisayara bağlıyorum. Bir ses testi yapalım. Tamamdır, ayarlamaları yaptım. Şu an arkamda mikrofonun ses kaydı alınıyor. Görüyorsunuz mikrofon ağzıma ortalama mesafede duruyor. O zaman ses testimize başlayalım. Şu an sesimi Rampage R M K yirmi üç Mission kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz. Uzun bir cümle oldu. Mikrofonumuzun ses kalitesi şu şekilde, ben herhangi bir ses yükseltme veya ses oynaması yapmadım. Şu an tamamen gerçek sesini duyuyorsunuz. Yani aslında çoğu ürünün dahili mikrofonundan daha kaliteli bir ses kalitesi var diyebilirim. Yani arkadaşlarınızla beraber oyun oynarken konuşacaksanız veya YouTube, Twitch gibi bir ortamda yayın yapacaksanız bu kulaklığın mikrofonu kullanabilirsiniz. Başlangıç için sizi gayet iyi bir şekilde idare edecektir. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Şu an benim bir kol mesafesi uzaklığımda bir kasa var ve fanları şu an cayır cayır çalışıyor. Arkamdaki ses kayıt yerine baktığımda da bilgisayarın sesini herhangi bir şekilde almıyor. Yani dış sesleri de aslında önleyen bir yapısı var diyebilirim. Şu an kameranın mikrofonuna küçük bir geçiş yaptım çünkü dış sesin ne kadar azaldığını size şu şekilde göstermek istiyorum. Şu an elimi şıklatacağım. En başta kameranın mikrofondan dinleyeceksiniz beni, sonra da kulaklığın mikrofonundan dinleyeceksiniz sesimi. Dış sesi ne kadar kestiğini o şekilde görebileceksiniz. Yani şu an kameranın mikrofonundan duyuyorsunuz. Şu an aynı sesi kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz. Herhalde daha net bir şekilde anlamışsınızdır. Dış sesi gerçekten çok başarılı bir şekilde kesiyor. Tamamdır, kulaklığımızın mikrofon ses performansı bu şekildeydi. Bence gerçekten iyi bir performans veriyor diyebilirim. Beni memnun bıraktı şahsen. Şimdi bir diğer özelliğe gelecek olursak multimedya ses açıp kısma tuşu. Şöyle kulaklığımızın sol arka kısmında bir tane ses açıp kapama için bir switch mi artık döndürme şeyi bulunuyor. Şu şekilde buradaki parçayı yukarı aşağı çevirerek çok basit bir şekilde ses açıp kısabiliyorsunuz. Son ama en önemli özelliğe geldik, konfor. Diyelim ki elli bin liralık, yüz bin liralık dünyadaki en iyi ses performansını veren kulaklığı aldınız ve kullanıyorsunuz. O kulaklık her ne kadar mükemmel bir ses veriyor olsa da o kulaklık rahat olmadığı sürece o kulaklığı kafanızda tutamazsınız. Rahat edemezsiniz. Ses kalitesi de kulaklıktaki en önemli detaylardan biridir. Tam bunu kabul ederim ama yani rahat olmadığı sürece o kulaklığı kullanamazsınız. Yani bir anlamı yok aslında o ses kalitesinin. Yani sonuçta o kulaklık sizin saatlerce kafanızda kalacak.
Bu kanalda bir sürü bu fiyat segmentindeki yüz iki yüz liralık kulaklık inceledim. Ve çok net bir şekilde söyleyebilirim, aralarındaki en rahat ettiğim kulaklık bu. Bir kere kulak yastıkları gerçekten çok yumuşak, kulağınızı sıkmıyor veya sizi rahatsız etmiyor. İkincisi kulaklığın kulak yastıkları geniş bir yapıda, kulaklık kulağınıza taktığınızda ergonomik tasarımı sayesinde sizi rahat ettiriyor. Şöyle kafa yastığı kısmı da gerçekten rahat diyebilirim. Aynı şekilde bunun da kulak yastığında olduğu gibi yumuşak bir yapısı bulunuyor. Ben bu kulaklığı bu inceleme videosunu çekmeden önce bir süre kullandım. Gerek ergonomi açısından gerek de ses kalitesi açısından beni gerçekten memnun bıraktı. Ses kalitesi de iyi. Oyun oynarken kullandım, müzik dinlerken kullandım, film izlerken, dizi izlerken de kullandım. Sesi gerçekten temiz bir şekilde veriyor. Müziğe gelecek olursak basları verebiliyor. Hiç fena değil basları. Özellikle de bu uygun fiyatını düşünecek olursak daha bir hoş oluyor. Evet, video biter. Bu kadardı. Videonun başında bahsettiğim çekiliş kısmına gelecek olursak belki aranızda bilenler vardır. Ben elli bin abonede büyük bir çekiliş düzenlemeyi düşünüyorum ve bu çekiliş birkaç bin lira değerinde olacak. Artık elli bin aboneye de bayağı yaklaştığımıza göre çekilişte vereceğim ürünleri incelediğim zaman videonun sonunda bu çekiliş duyurusunu size her videoda vermeyi düşünüyorum. İşte bu kulaklığımızda size çekilişte verecek olmuş olduğum ürünlerden bir tanesi. Şimdi aklınızda şöyle sorular vardı, çekiliş nasıl yapacağım diye düşünüyorsunuzdur. Çekiliş şu şekilde olacak. Ben elli bin abone olduğumuzda, yani bu da size bağlı, abone olursanız elli bin aboneye o kadar yaklaşırız. Bir tane video yayınlayacağım ve size orada çekilişin şartlarını anlatacağım. Yüksek ihtimalle bu şartları kanala abone olmak ve beni Instagram'dan takip etmek olacaktır. İşte bu videoda bu şekildeydi. Güzel bir ürün inceledik. Ürünü merak ediyorsunuz veya almak istiyorsunuz, açıklamayı linkini koydum. Oradan alabilirsiniz veya bakabilirsiniz. Evet, bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve kanalıma abone değilseniz şurada ya da şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ve isterseniz beni şurada çıkan Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Orada yayınlayacağım videoları daha önceden size gösteriyorum veya orada küçük duyurular yapıyorum. Siz bilirsiniz. Evet, o zaman kendinize iyi bakın. Korona olmayın. Ellerinizi yıkayın. Evde kalın. Hoşça kalın ve bay bay.